Oh, yolunuz zil çaldı. Bugün sizlerle beraber de direkt de reklam çıkmaz.
Uzun süre beklediğin oyunları
Yani sözüm kesildi. Direkt reklam çıktı. Bu ne?
Uzun süre beklediğin oyunları hemen
Neyse. Şimdi buradan çıkalım bir reklamdan. Oyun zil çaldı. Bugün sizlerle beraber Darkriddle oynuyoruz. Evet ve görünmez olacağız. Müzik hasaklı hasaklı ya bir şey yazıyordu da. Şimdi görünmeziz. Yani görünmezce bitirmeye çalışacağız. Bakın üstünü de değiştirdim. Mahmut Usta? Mahmut Usta. Şşş. Bu bir şey bakacağım. Görünmezim ya. Şunu çok merak ediyorum. Buraya çıktığım anda çalacak mı? Ama nasıl çalıyor? He. Çalsa bile geliyor mu? Yok, dolanmaya geliyor herhalde. Neyse. Evin içine direkt girelim. Anahtar. Bu anahtar işe yaramıyor biliyorum. Şurayı açmak için. Ondan sonra direkt bak. Şimdi bak ne yapacağım. Direkt trolleyeyim mi? <laughs> Trolleyeyim mi direkt? Zaten çok kızgınım. Neden diyeceksiniz? Muhammed'e gitmiş. Brawl Stars'taki grubumdan çıkmış. Ben gruptan çıktım ya. O da oradan çıkmış. Ondan sonra bir video yazmış ki yorumlara. Lay, aman Brawl Stars'taki gelen kutusuna. Lay lay başkan bitti aptal Emir yazmış. Hani ne bileyim çok kızılma ondan. Buraya aç. Evet bu yok. O kostümü şu buradan aldım çünkü. Çünkü. Neden geliyor? Haksızlık değil mi? Evin içinde rahatça gezinebiliriz. Komşu komşu. Saldırmıyorsun bana ilk defa.
O elma var. Buralarda bir şey var mı? Yok. Hiç bakmıyorum çünkü. Oynamayana da uzun zaman oldu. Abi çalışıyor. Ben şuraya kurayım da. Gelirken yakalansın bunu. O zaman beni fark etmiş olacak. Ben üst kata çıkayım. Kilitli. Yani kilitli yere ben herhalde şununla açacağız. Kilitli. Şuraya. Şurayı bununla aç. O kestirme yol. Direkt bunu alabiliriz. Başarının kilidi açıldı. Kraker. O ne be? Gelmez ki. Burayı da kır şangırt. Hoppala. Elektrik silahı. Şuradan da mermi alalım bir tane. Pil işte. Mermi diyorum. Doldurdum. Şimdi buradan aşağı kata inelim. Lan! Takılmamış. Yaşasın ırkımız. Çünkü dışarıya çıkmış. Ben onu dışarıdan yakalarım. Yakalarım ben onu. <laughs> Yok bir dakika. 5 dakika. Gelmez ki. Çünkü görünmezim. Çat. Allah. Pil mi yok? <laughs> No, no. No, pil yok. Pil yok, pil yok. Camı kırsam bile gel. <laughs> Gelmiyor pil. Camı kırsam bile gel. Ha. Ama da pil almış mıyım? Almasaydım keşke. Şimdi ben pil nereden bulacağım? Asıl sıkıntı orası. Pil nereden bulacağım? Pil, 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 pil. Ha buradan bulurum. Şurayı da açayım hemen.
Tamam. Burada bir pil olması lazım. Hani iki tane hem de. Doldu. Düşman 10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kıpırdamaya başladı. Şangır. Kod kaç? 46 49 46 49 46 49 40 6 6 46 49. Yeah. Ve oyun reklama girdi. Hemen hemen kapat. Oyunun ücretsiz olduğu için reklam gösteriyoruz. Evet, direkt reklam.
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna. Steam cüzdan kodlarını şimdi al. Yeni çıkan oyunlarda her görevi başarıyla tamamla.
Şöyle alttan.
Trendyol uygulamasını indir. Alışveriş.
Ya tıklıyorum yanlışlıkla işte. Bir reklam çıkmasa. Evet. Şöyle. Aynen böyle. Gidelim. Şimdi bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. 30 abone olduk bu arada. Size çok teşekkür. Şunu alalım. Şuradan. Bunu da alalım. Ama nasıl? Kovalıyor. Ha. Tam unutmamamız lazım. 15 99. 15 99.
Ah, donduruldu. Ben seni dondur. Kaç. Bir şey yapacak. Makine. Ay. Makine, makine, makine. Oy. Oradan nasıl vurdu? Şuna basacaktım. Dondurmuyor tam. Çok teşekkür ederim. <laughs> Şimdi bunların tam açıldı mı? Aynen. Vana. Vana, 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 vana. Vana için ne gerekiyordu ya? Unuttum. Oynamayalı. Altımda geziniyor şu anda. Mahmut Usta. Da. Yerini değiştirmişler. Selam arkadaş mıyız? Tamam. Yani ben şöyle bir kaçayım. Arkadaş olsak da fena. Bak buraya için işte yeşil lazım da. Yeşil nereden bulacağım? <laughs> Ya. Yeşil nerede cidden ha? Hop. Aa burada. Ha hatırladım. Bunların içindeydi. Burada pil. Pil de alalım. Alamıyorum. Neden? Ha? Şunu şuraya koyayım. Çıkarmak. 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 Aynen. Ha sarı. Tamam. Şöyle. Buradan sarı çıktı. Ya yeşil nereden çıkıyor? Da yeşil nerede cidden? Hayır. Yıktım.
Yeşil, yeşil, yeşil. Alo, yeşil nerede? <laughs> Sen biliyor musun yeşil nerede olduğunu? Selamünaleyküm. Tamam tamam. Tamam tamam. <laughs> Evet. Bir tık bir tık bilmiyormuş. Lan sen buraya mı gelmeye çalışıyorsun? Çok gereksiz. Yenge de eve çıkıyorum. Şunu açacağım çünkü. Tık. Şunu açacağım. Bu kartla. Çok oldu ama. Reklam. O kadar çok reklam gösterilmez. Ve burada kartım. Yalnız neden sabah? Aa. Gidip geldik, sabah oldu. Bodrum'da durduk ya, sabah olmuş. Ne güzel. Altın kart lazım. Oha! Bunu ben bir gün saatlerce arıyordum ya. Bulduk. Çıkarmak, çıkarmak, çıkarmak. Hı. Hı. Tamam. Ya! Bir pilini bir vuralım. 5 mermili 5. Çok güzel bir şey bu. Aa, takılmış. Baksanıza 15 saniye böyle buz oluyor. Polise de bir deneyelim. Görmesin ya. Artık oyunu bitirmişim sayın. Çünkü oyunu bitirince de aynı şey oluyor. Yine Bodrum'dan çıkıyoruz. Bir fark yok. Sadece eğlenceli. O kadar. Hem videoyu uzatmamak için böyle yaptım. Zaten 14 dakika olmuş. Daha ne uzattım. Bakmak için bir şey diyemiyorum ha ben.
Şimdi polise ateş etsek. Polis emmi. Polis emmi. <laughs> Polis emmi. Polis emmi. At. Bak seni de dondururum. <laughs> İkisini de dondurdum. Yere gitmeliyim. Başka yere gitmeliyim mi? Ben. Hauna. Hala nasıl ha diyor bu? Başka yere gitmeliyim. Alışveriş yapacağım. Ha, kızdırdık amcayı. Alışveriş yapamıyorum. Oh. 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 Ay yanlışlıkla ateş ettim. Bir gün Hello Neighbor'da gelebilir. 200 abone olalım, facecam koyacağım. Evet doğru, 200 abone olalım, facecam koyacağım. Bu doğru, facecam koyacağım. Gitmeliyim. Aa bak bunu kodlamışlar. Eskiden ne oluyordu biliyor musunuz? Bunu koyunca geçebiliyorduk buradan. Onu size göstereyim diye bir yapmaya çalıştım da yapamadım. Amca özür dilerim, özür dilerim. Satış yaptım. Sen nasıl bir satış yaptın? Yapamıyorum. O son bir atışı da kime vuracağım biliyor musunuz? Polis emmiye. Rozetini alacağım. Doncu. <laughs> Ay. Ne komik oldu. Bunun eli nerede Allah için? Orada. Boom. Kalırsın böyle birader. Selamünaleyküm. Ay üzüldüm mü? Zaten mavisin. Aa zaten mavi ya. Üstüm mor oldu. <laughs> O yüzden bir geçeyim. Arkadan bir daha vurayım. Şöyle enseden. Enseden. Ay, Şuradan da polis geliyormuş. <laughs> Çok komik olur. Hemen şöyle kaçarım. Acımaz. Ya polis geliyor ya. Dondurdum bayağı bir polisi de. Artık böyle kaçarım artık. Çatılara çıkarım. Bakın. Atlayayım mı aşağıya? Bacadan. Noel Baba geldi. Noel Baba. Noel Baba geldi. Noel Baba. Alo, Noel Baba geldi. Noel Baba. Noel Baba bu nasıl bir çatıysa artık gelemiyorum. Hediye vereceğim diye. Evet, Noel Baba gibi atladım. Bakayım şuraya hediyelerimi koyayım. Giymek, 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 giymek. At. At, at. At, at. Buraya hediyelerimi bırakayım da. <laughs> Nereye girdiler baksanıza. Şimdi. Şu düşünsenize böyle bir yok. Şunu şuradan kıpırdayım. Ne yapayım? Pil. Şuradan şuna şöyle ateş et. Hadi be, açılır zannettim. <laughs> Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Brrrr.